Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle problemler konusuna giriş yapacağız. Şimdi problemler biliyorsunuz T Y T matematiğin tamamından oluşur diyebiliriz. Yani sınavda sorulan otuz tane matematik sorusundan yirmi tanesi probleme dayanıyor. O yüzden problemlerin ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz için problemler üzerinde biraz mantık yürütmemiz gerekiyor. Bakalım şimdi soru bize ne diyor? Burada yedi tane kare var. Her bir kareye birden yediye kadar sayılar yazılıyor. İlk dört karedeki sayıların toplamı on dört. Son dört karedeki sayıların toplamı on dokuz. Bakalım. İlk dört kare burası A'ya kadar geliyor. Son dört kare nedir? Yine buradan başlıyor. Tekrardan A'ya kadar geliyor. E ilk dört karenin toplamı kaçmış? İlk dört karenin toplamı on dörtmüş. Artı son dört karenin toplamı nedir? on dokuzdur. Ben bunları topladığım zaman ne yapacaktır? otuz üç yapacaktır. Değil mi? E tabi burada dikkatimi çeken ne oldu? A'yı kaç defa saydım? iki defa saydım. Peki birden yediye kadar sayıları buraya yerleştirdiğimde bütün sayıların toplamı nedir? birden n'e kadar sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani yedi çarpı sekiz bölü ikiden ne yapacaktır? yirmi sekiz. Burada sorunun ana mantığını hallettik. Şimdi A'yı iki defa saydığım halde ne buldum? otuz üç. Her birini bir defa aldığımda yirmi sekiz buldum. Bu durumda A'nın değeri ortaya çıktı mı? E tabii ki de ortaya çıktı. A kaçtır buradan? A eşittir beş olacaktır. Yani soruya baktığımızda ne kadar basit bir soru olduğunu çözdükse, çözdükten sonra anladık. Aslında bütün sorular böyledir. Sorulara ön yargıyla yaklaşmadığın sürece hepsinde ince bir mantık, ince bir ayrıntı vardır mutlaka. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sonraki soru da yine Ö S Y M tipi sorularından bir tanesi. Soru çok uzun ve karışık gelebilir. Ö S Y M soruları kesinlikle çok basit sorulardır arkadaşlar. Gözümüzde büyütmeyelim. Mutlaka sorunun ince bir ayrıntısı, ince bir noktası var. O yüzden sorulara hiçbir zaman ön yargıyla yaklaşmıyoruz. Soruyu anlayalım önce. kırk sekiz soruluk bir sınavda aynı anda başlayan iki arkadaştan biri sınavı bitirdiğinde diğerinin on iki sorusu kalmıştır. Yani ne diyor burada? Biri sınavı bitiriyor. kırk sekiz soru yapmış. Öbürünün on iki sorusu kaldığına göre demek ki öbürünün ne yapmış? otuz altı tane soru işaretlemiş. Bak, biri kırk sekiz, biri de otuz altı soru işaretlemiş. Şimdi bunların hızlarını kar-, karşılaştırabiliriz. Mesela ne olsun? kırk sekiz ile otuz altıyı on iki ile sadeleştirdiğimde burada ne kalır? on ikiye bölsen dört.
on ikiye bölsen üç. Demek ki bu adam her dört soru yaptığında bu ne kadar soru yapacaktır? üç soru yapacaktır. O zaman bunun hızına ben dört V dersem bunun hızı ne olacaktır? üç V olacaktır. Bu bir kenarda dursun. Sonra ne diyor bize? Eğer bu iki arkadaş hızlı olan baştan başlarsa, yavaş olan da sondan başlarsa kaçıncı soruda karşılaşır? Bakalım şu şekilde hızlı olan hızı dört V olduğuna göre dört x tane soru yaparsa, hızı az olan sondan başlıyor, üç x tane soru yapmaz mı? Yapar. İkisi bu soruda birleşti. E bu soruda birleştiğine göre toplam soru sayısının kırk sekiz olduğunu biliyoruz. E dört x, üç x daha ne yapar? yedi x. Böyle bırakıyor muyuz? Hayır. Çünkü ikisi de bu soruda birleştirilmiş. Bu soruyu iki defa saymayacağım için eksi bir diyeceğim. E yedi x eksi bir soru sayısıdır. Kime eşittir? kırk sekize eşittir. E buradan yedi x eşittir kırk dokuzdan x ne çıkacaktır? X eşittir yedi. Şimdi baştan kaçıncı soruyu beraber çözmüşlerdir? Bu baştan dört x'inci soru değil midir? E x'i yedi bulduk. yedi kere dört ne yapacaktır? yirmi sekiz yapacaktır. Yani o kadar korktuğumuz gibi zor bir soru muydu? Kesinlikle hayır. O yüzden bu problem tarzı sorularını kesinlikle takip edelim. Sınavda rahatlıkla yorum yapabilme gücüne sahip oluruz. Bir sonraki sorumuz yine arkadaşlar bugün size hazırladığım sorulardan her biri diğerinden daha güzel, daha kaliteli sorular. O yüzden iyice dinleyin beni. Ne diyor? dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü kırk soruluk bir sınavda yirmi üç nokta yetmiş beş neti olan birinin yanlışlarının sayısı kaç farklı şekilde belirlenir? Şimdi siz bu soruyu yaparken yapacağınız en büyük hata ne olacak biliyor musunuz? Teker teker yirmi üç virgül yetmiş beş neti oluşturmak. Bu şekilde yaparsanız işin içinden çıkamazsınız arkadaşlar. Şöyle yazalım. Doğru sayısı diyelim. Doğru sayısı. Bu nedir? Yanlış sayısı. Kalanlar da ne olur? Boş olsun. Dikkat edeceğim ilk kısım burasıdır. sıfır virgül yetmiş beş netim olması için en az kaç yanlışım olması lazım? Bir yanlış değil mi? Mesela diyelim dört doğrum var, bir yanlışım var. Netim ne olur? üç virgül yetmiş beş. Bunu biliyoruz. Bunlara dokunmama hiç gerek yok. Bir yanlışım olabilir dedik. dört yanlış dörder dörder gittiği için. Başka beş yanlışım olabilir mi? dört ekledim. dört ekle dokuz yanlışım olabilir mi? Olabilir. dört ekle on üç yanlışım olabilir mi? Olabilir. Bundan sonrasını bir Deneyelim bakalım. on üç tane yanlışım varsa, geriye kalanların hepsi doğru olsa bile ne kadar doğrum olur? yirmi yedi tane doğru. E on üç yanlış kaç tane doğruyu götürür? dörte bölsek üç virgül yirmi beş. E yirmi yediden üç virgül yirmi beşi çıkarırsak tam ne yapacaktır? yirmi üç virgül yetmiş beş yapmaz mı? E yapacak. Bundan sonrası demek ki işi bozuyor. Kaç farklı durum bulduk? bir, iki, üç, dört. dört tane farklı şekilde belirlenir. Yine soruyu yaptıktan sonra ne kadar mükemmel güzel bir soru olduğunu hemen gördük. Bir sonraki sorumuz, onu ben de çok merak ediyorum. Çünkü bütün sorular biri diğerinden daha kaliteli sorular, daha güzel sorular. Bakalım, bir zarın karşılıklı yüzlerinin toplamı yedidir. Üst üste bir masaya konulan sekiz tane zarının görünen yüzlerinin toplamı en fazla kaçtır? Şimdi burada kaç tane zar üst üste koyuyor? sekiz tane. Bu şekilde sekiz tane zar yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi zarlar üst üste konulduğuna göre bu zarın alt tarafı zaten görünmez. Herhangi bir zar düşün. Herhangi bir zarı düşünürsem bu zarın dört yüzü görünmüyor mu? Görünüyor. E ne demişim? Karşılıklı yüzlerinin toplamı yedi. E bu yüzle bu yüzün toplamı yedi. Bu yüzle arka yüzün toplamı yedi. Ne oldu? Her bir zar için on dört durum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane on dördü yazdım. Bekle, hemen acele etme. Üstteki zarın üst kısmı da görünmüyor mu? Görünüyor. E niye bize en fazla demiş? O zaman üst yüze en fazla altı gelmesi gerekiyor. E altı geldiği zaman sekiz çarpı on dört yüz on iki artı altı ne yapacaktır? yüz on sekiz yapacaktır. Yine çok güzel bir soru diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sonraki soru yine güzel sorularımızdan bir tanesi. seksen basamaklı yürüyen bir merdivende Ali ile Ayşe iniyor. Merdiven aşağı inene kadar Ali otuz basamak, Ayşe altmış basamak yol alıyor. Tabi burada otuz basamak, altmış basamak yol aldığına göre demek ki merdiven hareket halindedir. Çünkü hareket halinde olmasaydı her biri seksen basamak yol giderdi. Bakalım Ali için bakalım. Ali otuz basamak gittiğinde merdiven ne kadar gitmiş? Merdiven. Toplam seksen basamaklı olduğuna göre demek ki merdiven elli basamak gitmiş.
Sonra Ayşe ne kadar gitmiş? Ayşe. Ayşe altmış basamak gitmiş. Demek ki merdiven ne olacaktır? Merdiven yirmi basamak gitmiştir. Şimdi diyor ki Ali'nin hızının Ayşe'nin hızına oranı. Direkt otuz bölü altmış diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü ikisinde merdiven var. Merdivenleri eşitlemek lazım. E biri elli, biri yirmi. Kaçta eşitlerim? Bunu iki ile çarpsam, bunu da beş ile çarpsam eşitlenecek. E iki ile çarptığımda merdivenler eşitlendi. Geriye Ali altmış oldu. Ayşe de üç yüz oldu. Değil mi? E altmış bölü üç yüz. Bu da ne yapacaktır oranları? bir bölü beş yapacaktır. Yine güzel bir soru diyebiliriz. Sonraki sorumuz ne diyor bize? Özel ders veren bir eğitmenin beş saatlik ücretli ders alana sekiz saatlik ders veriliyor. Ayrıca aldığı ücretli ders saati yirmi olduğunda ekstradan yirmi saat ücretsiz ders veriliyor. Toplam yetmiş saat ders alan biri iki bin T L aldığına göre ders ücreti ne kadardır? Yine çok güzel, çok mükemmel bir Y K S tarzı soru diyebiliriz. Soruyu okuyalım önce, anlayalım. beş saatlik ders almış. Ücretli beş saat almış. Toplam öğretmen ona sekiz saat ders vermiş. Yani ekstradan üç saat bedavadan vermiş. Bunu söylemiş. Diyor ki ayrıca aldığı ücretli ders yirmi olduğunda, ücretli ders şu şekilde yirmi olduğunda kaç katına çıkmış? dört katı. dört katı ne olur? otuz iki. Demek ki yirmi tanesine para verdiği zaman toplam hoca on iki ders bedavadan veriyor ona. Tamam. Burada bir, bir, bir de ne diyor? yirmi saat ücretli ders tamamladığında ekstradan üç saat daha veriyor. üç saat. Burada nasıl bir yorum yapabiliriz? Toplam bu öğrenci otuz beş saat ders mi almış? Evet. otuz beş saat ders almış. Bunun ne kadarı paralıdır? yirmi saati paralı. yirmi saati ücretli. Bunu yazdım. otuz beş saatin yirmi saati ücretli. E yetmiş saat ders alırsa, yetmiş saat ders alırsa ne kadar ücretli olur? kırk saat ücretli olacaktır. Demek ki para verdiği süre sayısı kırk saat. E kırk saat ne kadara denk geliyor? iki bin liraya. E kırk saat iki bin lira ise o zaman bu eğitmenin bir saati kaç liradır? elli lira olacaktır. Yani soru zor muydu? Kesinlikle çok zor bir soru değildi. Sorunun mantığını anladıktan sonra ne kadar basit çözüldüğünü size gösterdik.
Diğer sorumuz. Diğer soru ne diyor bize? Şimdi her bir soru, her güzel bir soru görünce insan böyle heyecanlanıyor. Sizin de şu an heyecanlanmanız lazım. Bütün sorular kaliteli ve güzel hazırlanmış sorular. Yani bize ne diyor? Yanda verilen sekiz tane kutunun yedi tanesinde beşer, bir tanesinde ise üç tane şeker vardır. Bak sekiz tane var. Hepsinde beş tane var. Sadece bir tanesinde üç şeker var. Ve ne diyor? Hepsinden üzerindeki sayı kadar kutu alınıyor. Mesela bu kutudan bir tane aldım. Bu kutudan iki tane, üç tane, dört tane, sekiz tane kutu aldım. Aldığım toplam şeker sayısı yüz altmış sekiz ise iki şeker olan üç tane. üç tane şeker olan kutu hangisidir? Şimdi burada teker teker denesek işin içinden çıkar mıyız? İşin içinden çıkamayız arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Çoğunluk hep beş şeker değil midir? beş şekerdir. O yüzden ben ne düşüneyim? Hepsinde beş şeker olduğunu düşüneyim. Toplam buradan bir kutu almıştım. Buradan iki kutu. Bundan üç kutu. En son bundan sekiz kutu almışım. Elimde kaç kutu var? birden sekize kadar sayıların toplamı. sekiz çarpı dokuz bölü iki, otuz altı tane kutu. Ne dedim? Her bir kutuda beş şeker olsun. beş çarpı otuz altı ne yapar? yüz seksen yapar. Değil mi? Ama onlar ne demiş? yüz altmış sekiz demiş. Ne kadarlık bir fark var? on iki fark var. Şimdi buradaki açığı nasıl kapatırız? Ben bir kutuyu üç olduğu halde beş almışım. Ne kadarlık bir fark var? iki fark var. E iki fark on iki tane şekere dönüşmesi için hangi kutuda olması lazım? altıncı kutuda olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Çünkü altıncı kutudan altı tane almıştım. Fark iki olduğuna göre altı tane kutu ne yapacaktır? on iki yapacaktır. Yine burada mantığı güzel bir şekilde oluşturduk mu? Oluşturduk. Çok güzel, efsane bir soru diyebiliriz yine. Bir sonraki sorumuz. Bir sonraki soru yine efsaneler grubuna ekleyebiliriz. seksen bir tane bilye var. seksen tanesi aynı, bir tanesi farklı. En az kaç tartıda farklı olan bulunur? Şimdi bunları bir terazide tartmaya çalışalım. Şimdi diyeceksiniz bu seksen bir tanesinin farklı olanını ben nereden bulurum? Arkadaşlar şimdi burada önemli olan şu. Ben bunu üç parçaya mı ayırsam daha çabuk bulurum, yoksa iki parçaya mı ayırsam? Kesinlikle üç parçaya ayırmak daha mantıklı. seksen biri üçe bölsem ne yapar? yirmi yedi.
yirmi yedi, yirmi yedi dışarıda bıraktım. Burada ağır olan bu mu, bu mu ya da bu mu? Anlayabilir miyiz? Tabii ki de anlayabiliriz. Şu şekilde güzel bir terazi resmi de çizelim. Şimdi size şunu diyorum. Ağır olan buysa, burada ise bu aşağı inmez mi? Aşağı iner. Ağır olan bu kefede ise bu aşağı iner. Doğrudur. Peki ağır olan burada ise ne olacaktır? Bunlar eşit olacaktır. O zaman terazi dengede kalacak. Demek ki buradan bir tanesini de olduğunu biliyorum. Bir tane yirmi yedinin içinde kesinlikle ağır olanını biliyorum. Bir daha söylüyorum. Eğer ağır olan buradaysa bu aşağı iner. Buradaysa bu aşağı iner. Eşit ise burada olduğunu bilebiliriz. Bu birinci tartım. İkinci tartı yirmi yedi tane bilye kalmıştı ya. Ne yapalım yine? dokuz, dokuz, dokuz. Yine ağır olan buradaysa bu aşağı iner. Buradaysa bu iner. Eşitse bu iner. Buradan yine on sekiz tanesini eledim. dokuz var. Ne olacaktır yine? üç, üç, üç. Aynı şekilde bu üçten bir tanesi olduğunu biliyorum. Bu üçüncü durum. üç tane bilyem kaldı. bir, bir, bir. Artık sona geldik. Bu ağırsa bu bilyedir. Bu ağırsa bu bilye, eşitse bu bilye olduğunu biliyoruz. Kaç seferde bulduk? dört seferde bulduk. Güzel miydi? Kesinlikle çok güzel bir soru diyebiliriz. Çoğu arkadaşımız genelde iki parça ayırıyor. Burada sayı üçe bölünüyorsa üç parça ayırmak en mantıklısı olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Bir çocuk bilyelerini sayarken dördün katlarını unutuyor. Yani nasıl saymış? bir, iki, üç, dördü almamış beş, altı, yedi, dördün katı sekizi almamış dokuz. Bu şekilde seksen bir tane bilyesi olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar dördün katlarını almadığı için seksen bir tane bilye olma ihtimali var mı? Yoktur. O yüzden ne yapacağız? seksen bire kadar olan dördün katlarını çıkarmam lazım. Onları bedavadan almış. Ee, burada seksen bire kadar olan dördün katlarını bulmak için ya terim sayısından gideceğiz ya da seksen biri dörde böleceğim. seksen biri dörde bölsem ne yapacaktır? Ee, seksen biri dörde bölsem yirmi yapacaktır. Ben biraz ileri, ileri görüşlü olduğum için direkt sonucunu yazmaya çalıştım. seksen biri dörde böldüm yirmi. Demek ki yirmi tanesini fazladan söylemiş. E, seksen birden yirmiyi çıkarırsak ne kalacaktır? altmış bir kalacaktır. Demek ki bu işin gerçeği altmış bir tane bilyenin olması. Evet arkadaşlar, sayı kesir problemlerinin birinci bölümünü bitirdik. Bir sonraki dersimizi heyecanla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.